A little lesson for you and your friends. Don't chase something you aren't prepared to catch. Predictable.
Duvar beklemede. Dikenleri yerleştiriyorum. Spike yerleştirildi. Dikenleri yerleştir. Yük kalmadı.
Ortada düşman var.
Flash yerleştirildi. Parlatıyorum. Flash'ı alıyorum.
Düşmanlar ortada.
İyileştiriyorum.
Dikenler canlandı.
Dolduruyorum.
Dikenler aktif.
Şaşkın uçuyor.
Bir düşman kaldı.
Henüz hazır değil. Kör etme hazır. Kör edecek.
Tertemiz.
Av vakti geldi Reyna.
Şimdi bekliyoruz. Duvarı alıyorum.
Hadi. A'da düşman var.
Flash yerleştirildi. Flash'ı alıyorum. Duvar tuzağı hazır.
Sage beni kaldırsana. Sage beni kaldırsana. Beni kaldırsana kanka.
Ultim hazır.
Aptalsın oğlum, kaldırsana.
Paramparça olacaklar.
Dolduruyorum.
Aptal mısın Sage?
Duvar tetiklendi.
Sage ele al.
O bir boku alamaz.
Dikenler kırıldı. Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Son 30 saniye.
İkisi Spike'ın başında.
Evet.
Paramparça olacaklar.
Bir düşman kaldı.
Nafile. Dikenler aktif.
Son 10 saniye.
Kör etme hazır.
Hadi be. Solda sandım ha.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Sage alacak mıydın Sage? Al. Açtım bacaklarımı, al. Al ne olur al. Görüyoruz mu ne kadar hevesli almaya. Vandalımı istiyor. <laughs> Sage vandalımı mı istiyorsun? Al. <laughs> Sage vandalın burada Sage. Sage mermi sorun sınırsız Sage.
Sıra sende.
Düşman yerde.
Yapamam.
Dolduruyorum.
Duvar beklemede. Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler canlandı. Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler aktif. Kör etme hazır. Flash'ı alıyorum. Henüz hazır değil.
Pofuduk tarlası.
Duvar tetiklendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Spike B'de düştü.
Sage'e vandalımı atmadın diye sırf böyle yapıyor. Sage'in istediği silah skin'i bende. Damarlı vandal.
O kadar büyük mü lan?
Yani
Taraf değiştirmeden önce son tur.
bak bak bak, görüyor musun? Kemiğe koşan köpek gibi koşuyor.
Harcamadıklarımızı kaybettik.
Ya Gekko gözünü seveyim şunu bir öldürüver ya. Şunun altına bir tane aparat atsana.
Kanka. Kanka kanka kanka. Duyuyor musun Jett? Ay şey Vyse.
Evet duyuyorum.
Sage diyor ki benimle savaşamayacağı için
Bu senin için.
O benim vandalımı istiyor.
muteledin mi diyor.
Benim vandalımı beğenmiş.
Günlerini göster.
Flash yerleştirildi.
Bir de orospu çocuğu diyor.
Flash'ı alıyorum.
Dolduruyorum.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Duvar tuzağı hazır.
Duvar tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Kör etme hazır.
Ultim hazır.
Parlatıyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Bastırmaya devam. Adapte olma şansı tanımayalım.
Sage alsana Spike lan. Sage al.
Kanka sesin çok kötü, konuşma lütfen ya.
Mutele sende oğlum.
Yok.
Sesim kötüymüş ya. Popstar'a mı katıldık? Valorant oynuyoruz.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Flash yerleştirildi.
Şaşkın hazır.
Duvar tuzağı hazır.
B'de düşman görüldü. B'de düşman var. B'de düşman var.
Kör edecek. Paramparça olacaklar.
İyileştiriyorum.
Duvar tetiklendi. Flash'ı alıyorum.
Spike B'de düştü.
Paramparça olacak. Dikenler aktif.
Oh.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage'in daha bir tane kill'i var. Yazık be. Yazık, bir de eline o karambiti almış ya. Ulan skin'i iade et.
Ne alaka amına koyayım ya.
Spike yerleştirildi.
Sage'e diyorum sen niye atlıyorsun?
Laf sokamayınca ne bok mal mısın amına koyayım?
Sen niye atlıyorsun? Sen Sage'e diyorum sen niye atlıyorsun? Ha?
Arkadaşım amına koyayım.
Manitan mı? Ha?
Ananın amı amı.
Ha?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Pompalıyor mu seni? <laughs> Geri zekalı.
Yok, ananı pompalıyor. Anneni anneni.
Ya ya. Ulan benim anam hepinizi pompalasın lan.
Rakip Fade'in uyku sorunu varmış diye duydum.
Geri zekalılar. <laughs>
İlacının ne olduğunu biliyorum.
Korkma la bu kadar.
Ne korkacağım ya. Gelmiş tokmakçısıyla birlikte oyuna girmiş.
Sen. <laughs>
<laughs> Bana bak lan. Oğlum bunu bak bak.
Senin YouTube adın neydi la? YouTube adın neydi la?
Buna boş ver, bunu boş ver. Gel sen bana. <laughs> Ha geleceğim.
Yok, ben kısa sevmiyorum kanka.
Oo, ama kalın. <laughs> Sevdiğinden.
Yok.
Aa, seversin.
Ultim hazır. Dikenleri yerleştiriyorum. Kıpırda. Dikenler canlandı. Duvar beklemede. Flaş yerleştirildi.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oha lan, Sage kill aldı.
Hakkımı istiyorum.
Hayırdır lan, pompacına konuştum, cevap versene. Ha? Pompacını savun. <laughs> Şuna bak, pompacısına konuşuyorlar, cevap vermiyor ya. Utanmaz karı.
Spike ortada düştü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hoşça kal Sabi.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti. Kör etme hazır. Olmaz. Duvar tuzağı hazır. Parlatıyorum. Paramparça olacaklar. Flash'ı alıyorum.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Domal.
Biraz daha zorlanırım demiştim. Ultim hazır.
Son sayı.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Bela atıyordum neredeyse.
Çalmışım. Oo.
Oh. Başka şeylerimi de çalmak ister misin?
Yok.
Aa, kalın. <laughs> Kalın.
Annen olursa olur. Anneni çalarım ama.
Kalın. <laughs> Kalın kalın sevdiğimden.
Kalın.
Magnum seversin sen Magnum. Ha? Sütlü.
Duvar kuruldu.
Silahları benim. Kör etme hazır. Flash henüz hazır değil.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Şaşkın uçuyor.
Oo, karısını da kaldırıyor ya.
Silindi.
Göster gücünü pofu.
Görüş ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Hoş geldiniz.
Kazanan alır.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki. Şimdi planımız ne?
Silaha ihtiyacım var. Minnettarım.
B'de birden fazla düşman. Ne görecekler ki?
B'de düşman var. İndirdim. Patlat şurayı pofu.
Bir düşman kaldı.
Şuna bak, pompacısı sonuncu oldu.
Savunucular kazandı.
Akıllı ol lan.
Vay.